Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's birin Free Roam Unreal Engine oyunundan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hiç lafı uzatmadan hemen başlıyorum. Şimdi hatırlamıyorsam en son ya dördüncü gece ya da beşinci gecede kal kalmıştık. Sanırsam dördüncü gecede kalmıştık. Diyeceğim yok, beşinci gece. Golden Freddy var beşinci gecede gördüğünüz gibi. Bu gece sanırım bu gece Golden Freddy var. Tamam pekala, şu an saat iki oldu. Ben de şu an bir tane oyunda bu bulun. Burada hiçbiri gelemiyor şu an burada hiç kimse. Mesela şöyle göstereyim. Mesela bakın şu an biri Freddy dayı geliyor şu an. Burada bizi görecek. Burada gelemiyor. La- lambadan dolayı oyunun bug'unu bulduk. Yani böyle eğlenebiliriz biraz. İşte böyle çıkıyor. Şimdi çıkalım. Abi. Şu an Foxy geldi buraya. Foxy sarı bakıyor. Ana abi dibimde de gidecek misin acaba? Değil. Bu oyunda nedense eğleniyor. Şöyle kameralara bakayım ben de. Böyle kamerayı döndürebiliyoruz. Işık, fener falan. Öyle abi. Şu an Bonnie geliyor. Veya bir saat altı oldu. Şu an bir tane cutscene çıktı. Yani izliyoruz. Abi şu an söyleyeyim size, bunu ben oynamıyorum şu an. Bir tane cutscene çıktı. Bakalım ne olacak. Önde Freddy var. Benim geceye geçtik de bakalım neler olacak. Durmuş Freddy. Oldu diye. Aa geliyor. Ama vallahi izliyorum ne olacak diye. Ve evet, kağıt attı. Ama yemedi kağıdı. Ofise geçti. Kapıyı kapattı. Evet, şimdi saklanacak. Ve saklanmadan kimse gelmez. Evet abi, gece oldu. Elektrikler gitti. Şu an Freddy kaçtı. Oha. Ne oldu? Oha abi, hepsi gelmiş. Golden Freddy geliyor.
Hocam jumpscare yedik. Aa, şimdi, so- şimdi soru bölümü var. Şimdi diyor ki burada sen öldün mü? Hayır. Bu sadece bir rüyaydı. Yani sen ölmedin mi? Ben kimle konuşuyorum? Sen. Ben kim? Sen bir şey diyor. Biz menüye geri dönelim. Ve abi öyle bir şeyler gelmiş ve altıncı gece açılmış. Önce bir ekstraya bakacağım ben. Evet abi, Fred dayı. Buradan çıkabiliyoruz. Oğlum ekstra mevzusu ama efsane olmuş grafik falan ekstraların. Burada Freddy var. Burada Bonnie bakıyor. Burada Chica var. Niye de Bonnie'nin gözü normalde bunların gözleri niye karanlık? Burada da Foxy, bunun gözü de normal. Ve Golden Freddy. Abi burada Shadow Freddy var. Galiba altıncı gecede gelecek bu. Ve burada bir de Golden Foxy var. Oğlum böyle bir karakter mi vardı? Böyle bir karakteri hatırlayanlar vallah ben de bilmiyorum. Böyle bir karakter yoktu oyunda. Güzelmiş, neyse biz buradan çıkalım artık. Evet, burada başka şeyler var. Ekstra leveller. Test mode. Ama önce biz şu altıncı geceyi de bitirip bitirelim, sonra bakarız onlara da. Oğlum şu an bayağı ayak sesler Chica geliyor. Kapat, bu gece Shadow Freddy var. Evet bak orada. Shadow Freddy yürüyor. Abi geliyor. Lan. Abi şu an ölmek üzereyim. Golden, Golden Freddy de geldi. Abi lütfen gidin bak, enerji bitecek. Shadow Freddy bir gidip geliyor, karar verin. Abi lütfen biriniz gidecek misiniz? Aha. Ben şu pusma yerime gittim. Burası, burası bizim taktiksel pusma yerimiz. Ben karşımda Shadow Freddy var. Abi Chica da geldi. Ama hiçbiri burada lambadan dolayı jumpscare fırlatamıyor. Biz kameralara bakalım. Işığı döndürebiliyoruz. Burada Chica var. Art and Service, tuvalet boş. Oğlum ofise daldılar. Shadow Freddy var. Bonnie Freddy bu sanırsam. Lan Foxy de kalkmış.
Evet, buradakiler yürüyor hala. Shadow, Shadow Freddy ile Bonnie. Ve kameradan çıkıp ben koşsam mı biraz? Şimdi abi Bonnie ile Shadow Freddy gördü beni. Oğlum yine ve saat beş oldu. Buga sokma taktiği. Ve biz kameralara bakmaya devam. Fox hala bekliyor ve saat altı oldu. Abi gene katsın geldi. Şu an kapılar var. Ha, Golden Foxy. Tam rüya görüyor sanırsam. Golden Freddy ile Shadow Freddy var. Golden Freddy istasyonu. Evet, adam rüyadan çıktı sanırsam ve saat altı oldu. Ve bu seferki rüya değil. Karakter geliyor şu an. Her taraf karanlık, ben hiçbir şey görmüyorum. Evet, hepsi yerinde. Ben bunu ben oyn bunu da ben oynarım ve adam çıktı. Son. Ama soru işareti var sonunda da. Son dedi ve ana menüye geri döndü. Şu ekstrada bir daha bakalım değişen bir şey var mı? Ha, yok, hala aynı. Şimdi şu ekstra levellere bakacağız. Şimdi şey deneyeceğiz. Test mode very bug. Çok bugluymuş test. Bakalım ne testiymiş. Abi bu ne? Bonnie var. Bu, bunda biraz da evet, bayağı bugluymuş bu. Tuşlar zor gidiyor. Ve çıka geliyor. Space'e basacakmışız. Amaçsız test mode. Neyse hadi buradan çıkalım. Evet, ana menüye geri döndük. Şimdi Partial Free Roam teste bakalım. Bu ne? Evet, bu, bunda da tuşlar zor gidiyor. Yani böyle gibi sadece kapılara bakıyorsun bu modda. Mesela D'ye basıyoruz. Ama ana menüye geri döndük.
Şimdi şu Fun with Evet abi ve bu ne? Ne yazıyor? Sağ mouse'dan alıp sol mouse'da bırakıyoruz. Böyle küfür ediyoruz sadece, bak bak. Piksel piksel. Evet, elimdeki bunu bıraktım. Uçtu. Burada bende de şu an Foxy var. Bunlar da, bu, bu da biraz saçma. Neyse buradan çıkalım. Tamam neyse şimdi anımıza geri döndük. Bu oyunu da burada bitirmiş olduk. Bu, bu oyunu da burada bitirmiş olduk. Yani o zaman geldiğiniz için ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.